Sevgili dinleyenler, araştırmacı gazeteci Uğur Mumcu, Ankara'daki evinin önünde yapılan bir bombalı saldırı sonucu hayatını kaybetti.
Saat on üç otuz sularında Karlı Sokak'taki evinin önündeki aracını çalıştıran Mumcu'nun aracı havaya uçtu.
Bir pazar sabahıydı,
Bir pazar sabahıydı.
Ankara kar altında,
Ankara kar altında.
zemheri ayazıydı,
Zemheri ayazıydı.
yaz güneşi koynunda,
Yaz güneşi koynunda.
Ucuz can pazarıydı,
Ucuz can pazarıydı. Kalemim düştü kana.
Zalimler pusudaydı, paramparça,
Zalimler pusudaydı. Bedenim paramparça. Ucuz can pazarıydı. Kalemim düştü kana. Uğurlar olsun, uğurlar olsun. Hüzünlü bulutlar yoldaşın olsun. Bir keskin kalem, bir kırık gözlük. Yürekli yiğitlere hatıran olsun.
Uğurlar olsun, uğurlar olsun, hüzünlü bulutlar yoldaşın olsun.
Uğurlar olsun, uğurlar olsun. Hüzünlü bulutlar yoldaşın olsun.
Bir keskin kalem, bir kırık gözlük, yürekli yiğitlere hatıran olsun.
Bir keskin kalem, bir kırık gözlük. Yürekli yiğitlere hatıran olsun.
Çevirdim anahtarı,
Çevirdim anahtarı
apansız bir ölüme,
apansız bir ölüme.
şarapnel parçaları
Şarapnel parçaları
saplandı ciğerime.
saplandı ciğerime.
Ucuz can pazarıydı,
Ucuz can pazarıydı. Kan doldu gözlerime.
İsimsiz korkuları katmadım yüreğime.
İsimsiz korkuları katmadım yüreğime.
Bembeyaz doğruları yaşadım ölümüne.
Uğurlar olsun, uğurlar olsun, bulutlar yoldaşın olsun.
Uğurlar olsun, uğurlar olsun. Hüzünlü bulutlar yoldaşın olsun.
Kalem, bir kırık yürekli
Bir keskin kalem, bir kırık gözlük, yürekli yiğitlere hatıran olsun. Uğurlar olsun, uğurlar olsun. Hüzünlü bulutlar yoldaşın olsun. Bir keskin kalem, bir kırık gözlük, yürekli yiğitlere hatıran olsun. Yürekli yiğitlere hatıran olsun. Yürekli yiğitlere hatıran olsun.